Rahatsız olmayın Şebnem Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Şebnem Hanım, programımıza başvurdunuz.
Evet.
Neden, kimden bir şans istiyorsunuz anlatın. Bir de seyircilerimiz duysun.
Her şeyi...
Bir şey söyleyeceğim ama.
Tabii.
Başvurunuzda şöyle bir şey söylemişsiniz. Benim düğünümde on yedi kişi yaralandı demişsiniz. Bu nasıl oldu bu?
Evet. Çok komik değil mi? <laughs> Yani
Ya komik mi artık, trajikomik mi bilmiyorum.
tam anlamıyla evet, trajikomik.
Hmm.
Yani Ayşegül Hanım, hani böyle haberlere çıkar ya böyle işte düğünde vahşet bilmem ne falan, tam onu yaşadık yani. Benim düğünümde hiçbir şey istediğimiz gibi olmadı. Daha biz eşimle tanışmaya başlamadan önce, yani tanışmaya başladığımızda sorunlar başladı. Söylerken de biraz tabii <laughs> hala moralim bozuluyor. Yani bu ailelerin e, gelenek, görenek takıntıları yüzünden hiçbir şey istediğimiz gibi olmadı. Ben de o yüzden başvurdum.
Kimden bir şans istiyorsunuz siz?
Ben annem ve kayınvalidemden bir şans istiyorum.
Anneniz ve kayın.
Evet, artık e, bu sorunlar çözülsün. Eşimle e, hayatımızı yaşayabilelim, mutluluğumuzu yaşayabilelim. Böyle saçma sapan küçük şeyler araya girip de e, böyle huzursuzluklar çıkmasını istiyorum. Çünkü bu çok fazla insanın başına geliyor. Bana göre çok gereksiz şeyler bunlar. Yani gelenekmiş, görenekmiş, o benim dediğim oldu, senin dediğin oldu. Bunlar yüzünden çıkan tartışmalar sadece biz çocukları etkiliyor. O yüzden ben de sizden <laughs> yardım istemek için başvurdum.
Ee, evli misiniz siz?
Yani şöyle, aslında e, ailelerimiz bizi e, bu düğün olayından sonra boşandık diye biliyor ama biz boşanmadık.
Ha, siz berabersiniz eşinizle.
Evet.
İsmi ne eşinizin?
Eşimin ismi Özgür.
Özgür.
<laughs> Evet.
Siz birliktesiniz yani.
Evet, birlikteyiz.
Peki ayrı evlerde mi birliktesiniz?
Yani şöyle oldu, biz işte evlendik, yani nikahımız kıyıldı ama düğün günümüz tabii felaketle bittiği için ailelerimiz bizim ayrılmamızı istediler.
Nasıl yaralandı bu on yedi kişi?
Nasıl yaralandı? Ee, her şey tam e, sözden düğün gününe kadar geldi ama asıl olay düğün günü patladı. Yani o kadar komik şeyler ki Ayşegül Hanım. Kızı e, gelin almaya geldiler. İşte onların adetleri var, bizim adetlerimiz var. Ben tabii ki hep orta yolu bulmaya çalıştım eşimle, bir, eşimle birlikte ama ailelerimiz hayır benim dediğim olacak, hayır senin dediğin olacak diye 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 de iyice böyle ipleri gerdiler. Düğün günü benim bir erkek kardeşim var. Kendisi biraz ergen tabii ki. <laughs> Onun da e, biraz suçu var bu olayda.
Ee, işte konvoy geldi. Biz gayet güzel işte evden çıktık falan filan. Böyle hani evden çıkarken e, damat işte gelinin yakınlarına böyle bahşiş verir, işte sandığın üzerine falan oturur ya, bilirsiniz bunları.
Yani evet, evet tabii.
İşte eşim de herkese aynı zarfı dağıtmış.
Hı hı.
Benim kardeşim de bu zarfı açıyor, içinden yüz lira çıkıyor. Gidiyor buna takılıyor bu. Yani adamın onu hani şey yapabileceğini ayırt edemiyor. Sonuçta herkese o zarfı vermiş. Zaten ortalık karışık. Bir de o ona böyle tutuluyor iyice. Neyse sonra biz çıkıyoruz.
Az mı geliyor o para o?
Evet, bana neden herkesle aynı parayı verdi? O benim eniştem sonuçta diyor.
Kardeşiyim, daha fazla para istiyor.
Tabii kardeşim beni niye herkesle aynı kefeye koyuyor? Sonuçta benim ablamla evleniyor diye düşünüyor. Halbuki eniştesi o mantıkla düşünmüyor onu. Zaten çok e, telaşlı bir zaman. Neyse biz evden çıkıyoruz. E tabii biliyorsunuz gelin konvoyu en önde olur.
Aa, çay içelim.
Evet.
Çok teşekkürler, sağ olun. Çay candır.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Neyse Ayşegül Hanım. E, gelin konvoyu biliyorsunuz. Gelin arabası en önde olur. Diğer arabalar arkaya sıralanır.
Yani.
Hani benim babam da şey gibi düşünüp demiş ki biz öne geçelim. İlk mekana biz gidelim de gelen insanları karşılayalım diye düşünmüş.
Yani.
Ama benim kardeşim eniştesine tutulduğu için sen arabadan ona el kol yap. Bu sefer el kol yapınca eşim gördü ve sinirlendi.
El kol derken?
Bilmiyorum yani ben tam göremedim o an, hani böyle sen ne yapıyorsun falan filan der gibi böyle bir tuhaf tuhaf bir, bir şeyler yaptı. Eşim de bunu görünce sinirlendi. Döndü bana dedi ki haberin olsun dedi, kardeşim bizim evimize bir daha giremez dedi.
Aa, o gün dedi bunu.
Evet. O gün dedi ben tabii ki sinirim bozuldu ister istemez. Yani en mutlu günümüz zaten bir sürü sorun yaşamışız. Bir an önce atlatalım diye bekliyoruz bugün ama her şey üst üste geliyor. Neyse biz gittik. Tabii ben biraz eşime orada surat astım. Biraz trip attım yani. Ondan sonra biraz gözlerim falan doldu. Hiç konuşmadım. Kafamı çevirdim sağa. Her kadının yaptığı gibi tribimi attım yani.
Düğün günü olacak şey.
Düğün günü. Evet, hiç olacak şey değil. Neyse biz sonra gittik içeri. Tabii annem kapıdan girer girmez anladı hemen ne olduğunu. Ondan dedim ki bir şey yok. Hani öyle tadımız kaçtı biraz falan filan. Ama tabii kardeşim ona söylemiş.
Hı hı.
Ben enişteme böyle böyle yaptım diye. Neyse işte e, düğünümüz başladı. İşte e, nikah kıyıldı. Ondan sonra pasta falan filan derken. Tabii bu arada takı takılırken annemle kayınvalidem tam karşımıza dikildi. İkisi de böyle bekliyor. Acaba keseyi kime verecekler? Böyle bekliyorlar yani. O.
Ah o kese, ah o kese zaten bütün sıkıntı o kese yani.
Yani kesinlikle öyle. Biz de tabii eşimle hani hem çaktırmamaya çalışıyoruz hem misafirlere şey yapmaya çalışıyoruz. İkisi ama böyle tam karşımızda dikiliyorlar. Neyse takı takıldı. Ben de dedim ki şimdi benim anneme versem kayınvalidem sorun çıkaracak. Ona versem benim annem sorun çıkaracak. Gittim dedim ki Özgür'ün kuzenine ben sana veriyorum keseyi. Sonra senden alacağım. Düğün bitiminde. Tabii ki annem durur mu? Asla bu keseyi böyle kolladığı için. Bunu hemen beni kenara çekti. Dedi ki sen ne yapıyorsun? Dedim anne ne yapmışım? Ne var bunda yani?
Hadi sana versem sorun, ona versem sorun. Ben dedim bu şekilde uygun gördüm. Bunu dedim seninle daha sonra konuşuruz. Bu sefer annem duyuyorum böyle. Ben arkamdan konuşuyor. Diyor ki bak diyor, görüyor musun diyor. Bunlar diyor düğün parasını diyor o altınlarla ödeyecekler. Ayıp ayıp diyor falan böyle kayınvalidem duysun diye. Neyse işte bunları da böyle atlatmaya çalışıyoruz falan derken pasta kesildi. İşte biz hani mutluyuz falan. Bir anda erkek kardeşim geldi aldı pasta bıçağını. Ay anlatırken böyle bir tüylerim diken diken oluyor. Aldı pasta bıçağını eşimin üstüne. Bir de arkadaşlarıyla gitmiş bu bir alkol falan almış galiba. Ortalığı başladı savurmaya ama tabii çok ayakta duramadığı için de öyle savurdu. Eşim, eşime saldırdı.
Eşinize saldırdı.
Ben eşime mi panikliyim, kardeşime mi? Ortalık bir anda şey olmaya başladı. Böyle var ya tam bir kaos oldu. Sonra tabii bu sefer e, hiçbir kavgaya çok müdahil olmayan babalarımız bile bu sefer birbirlerinin üstüne o onun yumrukluyor, o onu yumrukluyor. Bütün akrabalar birbirine giriyor.
Oo, karıştı ortalık.
En son şeyi gördüm yani kameraman kamerasını fırlatmış kavgayı ayırmaya çalışıyor falan düğün mekanda. Yani o kadar e, saçma ve kötü bir ortam oluştu ki. Neyse polis ekipleri, işte çevik kuvvetler, sağlık görevlileri böyle hepimizi işte ayırmaya çalıştı.
Oo.
Çok o kadar kötüydü ki gerçekten anlatırken hala böyle